Sokakta bulduğumuz yaralı halde Pakistan papağanımız. Yani oldukça uzun bir süre geçtiği halde bize alışmadı. Kafese koymamaya dikkat ettim. Daha çok dışarıda vaktini geçirdi. Ama odaya biri girdiğinde, yanına yaklaştığında hemen korkuyor. Koltuk altlarına, vitrin altlarına
Atlıyor.
e, girip saklanıyor. E, kafeste bir elimi sokup da hani ehlileştirmeye, sakinleştirmeye, elimize alışsın diye istedim ama kafese kendini sağa sola vurdu. Zaten yaralı bulmuştuk. E, kanatlarını kesmişlerdi daha önceki sahipleri. Oradan tekrar kanamaya başlayınca e, kafese bir daha elimi sokmamaya ve onu da koymamaya karar verdim. Şimdi evin salonundayım. Ara holdeyim. Oraya bıraktım. Kaçacak yeri de yok. <laughs> Ailece, ma aile.
Bize alışıyor artık.
Evet, bize alışmasını bekliyoruz değil mi oğlum?
Biraz biraz. Evet.
Önce bir elimizle yakaladık. Bir yarım saat kadar bir çok ısırıyor, fena ısırıyor ve fena bağırıyor. Yarım saat kadar bir elimizde tutup <laughs> kuyruğuna bindi, kayıyor. <laughs> Siz beni güldürdünüz ya. Allah da sizi güldürsün. <laughs>
Hakikaten. Ben bir de kolay kolay gülmem.
Ne diyordum onu da unuttum. <laughs> Araya koyduk, yarım saat, bir saat kadar sevdik. Kafasını okşadık. Çok fena ısırıyor.
Evet.
Gagasını törpülemek lazım ama kıyamıyoruz.
En azından baba en azından birazcık alıştırdı o da severek.
Her şeyi parçalıyor. Heh. E, evet. Pamukçum bak seni nasıl sakinleştirmeye çalışıyor. Ara hole koyduk. Kaçabileceği, yani altına girebileceği hiçbir yer yok. Biz de sakince karşıda bekliyoruz. Böyle alışmasını ümit ediyoruz. Birkaç gün böyle yapacağız. Eğer bu şekilde e, bize alışırsa sizlere de bu şekilde parça parça videolarla ya da tek bir video haline getirip bir yöntem olarak göstereceğim. Dediğim gibi hani elimi soktuğum zaman kendini o kadar kafesin bir o yanına bir bu, bu yanına vuruyor ki e, kıyamadım. Böyle bir şey deneyelim dedik. Şu anda arıyor. Saklanacak bir yer arıyor. Çok tedirgin yine.
Ama işte bir de pamuk. <laughs>
Kapıyı açmaya çalışıyor işte.
Bak. Az önce nasıl oldu? Kuyruğuna bindi, tamam mı? Sırtı öbürü de yürüdü, kuyrukta kaydı gitti pamuk. Çok güzel bir görüntüydü. Onun şeyini bir parçasını bulmaya çalışırım bir. Volta mı atıyorsun? Hapiste misin?
Mopustan mı düştü?
Şu pamuğa bir iki dakika bir pas ver. Bak hayvan öldü, öldü senin için. <laughs> He.
Oyun oynamak için öldü.
<laughs> Yine bak. <laughs> Kuyruğunda şu anda. Yürü lan. <laughs> Yürümedi.
<laughs>
<laughs> Huslu gidiyor kuyruğuna basıyor bak. Bak. Git oğlum hadi.
Anne bizim erken.
Vay kuzum vay. Tüm hayvanlarla nasıl dost.
Pamuk onunla iki saat.
Ama bu saftirik eve bir kazara kedi medi gelsin. <laughs> Atlar onu sevmeye.
Pamuk. Pamuk onunla iki saat oyun oynamaya çalışıyor. O ne yapıyor?
Ee, o şu anda bizden korkuyor da ondan oğlum.
Alanı biraz daha daraltalım. <laughs> Oo, daraltınca.
Aa. Aa.
<laughs> Demek ki dar alanda kısa paslaşmalar diyor. <laughs> Neyse.
Dar alanda yaklaşıyor.
Evet. Hemen yer değiştiriyoruz.
Yer değiştirdi.
Hı, tartıl bakalım kaç kilo geliyor bakalım.
Hadi kaç kilo geliyorsun hadi. Tartıl hadi. Tartılsın. Kaç kilo?
Kaç oldu babacığım? Eski yerine gönderelim. Şöyle kenara çekil Fatih.
Hadi gel. Ay.
Oo. Hemen savunma mekanizması gak.
Hemen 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 oraya git. Oraya git hemen.
Tamam.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Gel böyle oraya gitsin yine aynı şekilde.
<laughs> Gene gitti.
Bırak gitsin gitsin gitsin. Gitsin arkasında böyle yavaş yavaş gidelim oğlum. Çok fazla ürkütmeden.
Hadi kaç kilosun tartıl.
Kanatlarının altı sapsarı. Bu arada güzel uçuyor ama uçmuyor.
<laughs> Kuyruğuna basıyor ya.
Yine kuyruğuna basıyor.
Şurada kaç oğlum, yine aynı yere kaçsın. İkimiz aynı yönde olalım. Ona gidecek yere bırakalım. Hadi.
Hadi.
Kış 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 kış.
Koş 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 koş. Koş koş koş, ben geliyorum.
<laughs> Git arkalarından yakala. <laughs>
<laughs> Pamuk yakaladı onu. Pamuk çok hızlıdır.
Pamuk o yürüyor. Sen niye yürüyorsun oğlum? Yanaş biraz daha Fatih. <laughs> Fatih'le bu şekildeyiz. Tamam, fazla gitme. <laughs>
Gidecek yer kalmadı.
Bak sana bir zarar vermiyoruz, gördün mü? Öyle her tarafa kaçmanın, tedirgin olmanın bir anlamı yokmuş.
Boş boşuna kaçıyormuşum.
Oğlum bir bulsa bir yer hemen yine saklanacak hiç. <laughs>
<laughs> Hamur.
Ani hareketleri yapma oğlum. Hiç yapma. Fazla kıpırdama. Biraz daha yaklaş, yavaşçacık.
Tamam.
Yeter yeter. Yavaş yavaş. <laughs> Elimi sallayınca birden şey yapıyor. Yap sen de aynı şekilde. Tamam, çok fazla yaklaşmadı. Salla yine elini.
Duvarın, duvarın dibine duvarın,
Evet, elini sallayınca yine şey yapıyor.
duvarın dibine yapıştı.
Hı hı.
Şuradan ben olsam şuradan kaçardım.
Aa.
Yaklaşık yarım saat oldu. Tedirginlik hala devam ediyor. Bir yarım saat kadar kucağımızda sevdik. Aynı zamanda da yiyecek verdik. Çekirdek ve elma verdik. Bunu üç gün, beş gün artık ne kadar sürerse sabırla deneyeceğiz. Yani her yerde gördüğüm kadarıyla e, papağan, e, bu Pakistan papağanları birazcık ürkek hayvanlar, kolay alışmayan hayvanlar. Deneyeceğiz, alışır mı alışmaz mı? Gerçi onu da o, o haliyle seviyoruz. Çok fena ısırıyor.
Pamuğu ısırır gibi yapıyordu. Daha yeni.
Yapar. Ona, ona yine kıymıyor canım. Sadece korkutmaya yapıyor. Bizi ısırıyor vicdansız.
Evet, biz Pamuk, pamuk.
Gagası çok sivri. Acaba törpülesek
Pamuk da gagasıyla
çekirdek yemekte sıkıntı yaşar mı? Onu bir araştırmak lazım. Gerçi en güzeli veterinere götürelim. O yapar o işi de.
Pamuk da ne oyuncak etti onu.
Hmm. Bunun adını şımarık koymamız lazımmış bizim. Tam şımarık bu var ya.
Bence de.
<laughs> Ama çok akıllı maşallah.